Size nasıl güvenebilirim sorusunu çok alıyoruz. Onun için bir kısa bir video çekiyorum sizler için. Birincisi, şirket hesap bilgilerimizi kontrol edebilirsiniz. Bizim hesap bilgilerimizde Maceralarım Turizm Hizmetleri Limited yazar. İkincisi olarak bizi TÜRSAB üzerinden sorgulayabilirsiniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Birincisi 0212 259 84 04 TÜRSAB telefon numarasını arayarak veyahut da Google üzerine TÜRSAB sorgulama aratarak ve orada 13 975, yani bizim TÜRSAB numarayı teyit edebilirsiniz. Orada sabit hattımız mevcuttur. Oradan da teyit amaçlı bizi arayabilirsiniz tabii ki. Üçüncü olarak öne çıkan bölümümüzde Instagram'da bizi tanıyın bölümü vardır. Oraya tıklayıp ofiste çektiğimiz videolarımızı izleyebilirsiniz. Son olarak da ofisimizi ziyaret edebilirsiniz. Size çay ikram edelim. Her zaman gelebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılarla Ömer Sevindik. Şimdilikten çok güzel tatiller dilerim sizlere.